Berlin Charlottenburg'daki başkonsolosluk önünde sıra uzuyor. Vatandaşlar oylarıyla Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geleceğini belirleyecek. Yurt dışında oy kullanma işlemi salı akşamına kadar mümkün. Türkiye'de ise seçim tarihi 14 Mayıs. Oylarını kullananlarla konuşuyoruz.
Ich habe es AK Parti gewählt, ja.
Oyumu AK Parti'ye ve Recep Tayyip Erdoğan'a verdim. 20 senedir iktidarda, siyasetini beğeniyorum. O yüzden de oyumu ona verdim.
Ja, und gefällt mir, was er tut, also seine Politik sozusagen, und deswegen habe ich ihn gewählt.
Also ich habe die CHP gewählt und den
Ben oyumu CHP ve Kılıçdaroğlu'na verdim. Türkiye'de değişim şart. Neler olduğunu görüyoruz. Demokrasi yok. Tek başına hükümdar resmen. Her şeye o karar veriyor. Durumlar iyi değil. Bir şeylerin artık değişmesi gerek.
Sozusagen Herrscher, der bestimmt über alles. Ja, das ist alles nicht so rosig für die Türkei. Es muss unbedingt was geändert werden.
Im ersten Tag habe ich gewählt.
İlk gün oyumu kullandım ve AK Parti'ye verdim.
Ülkemizin hayırlı olması için inşallah bunlardan kurtulacağız. Bunların bugün son günü olacak. Yüce Rabbimden en büyük dileğim o. Bunlara bugün bitireceğiz yani Allah'ın izniyle. Şu an iktidarda olan hırsızlar. Bunları bitireceğiz. Onun için buradayız.
Tabii ki de reisi verdik. Reis dünya lideri. İnşallah hayırlısı olsun tabii milletimiz için önce de. Ama reisin karşısında çıkacak sağlam bir tane Cumhurbaşkanı adayı görmediğimiz için tabii onu verdik. Yılların tecrübesi de var tabii ki de. 30 senedir Almanya'dayım. 30 sene önce Türkiye'nin durumu, şimdi Türkiye'nin durumunun çok fark var görüyorum. Çünkü buradan izin gittiğimizde en azından bir gümrükten girdiğin zaman gümrükler başka, yollarımız daha başka oldu.
CHP oyumu verdim. Onların kazanmasını istiyorum. Bir değişikliğin olmasını gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok duyumlar aldık, çok şeyler gördük. Çok yolsuzluklar olduğunu düşünüyorum. Bunları da birebir izledim, gördüm. O yüzden CHP'nin kazanmasını istiyorum. Kılıçdaroğlu'na bir şans verilmesini istiyorum.
Yeşil Sol Parti'ye verdim. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu'nu seçtim. Çünkü bu Yeşil Sol Parti'nin önerisiydi. Umarım, dilerim yeni bir sistem gelir de artık insanlar çöpten ekmek, domates vesaire vesaire almazlar.
Almanya'da 1,5 milyon Türk yaşıyor. Adres kaydı Almanya'da bulunanlar seçimde oy kullanabiliyor. CHP Berlin yetkilileri katılımın arttığını belirtiyor ancak Almanya'da kullanılan oy oranına dair resmi rakamlar henüz yayınlanmadı. 2018 seçimlerinde Almanya çapında Erdoğan'a en az oy Berlin'den, en çok oy ise Essen'den çıkmıştı. Berlinli Türkler ne düşünüyor? İktidar değişir mi?
Demokratik bir seçim olursa bana göre Kılıçdaroğlu kazanır. Ama maalesef yani politikayı bildiğim bildiğinden beri Türkiye'de hiçbir zaman demokratik bir seçim olmadı.
Also ich sag mal so, es ist sehr schwierig. Es wird ein Kopf-an-Kopf-Rennen sein, weil jetzt zum Schluss hat ja der Herr Erdogan ständig irgendwelche Neuigkeiten rausgebracht, wie zum Beispiel, ah, wir haben Gas jetzt endlich aus dem Schwarzen Meer befördert und dann macht er irgendwelche
Yani çok zor, kafa kafaya bir yarış olacak. Sonlara doğru Erdoğan yeni bir şeyler çıkardı. Yok Karadeniz'den doğalgaz çıkarıyoruz, tüneller açıyoruz, sürekli çantadan jokerler çıkarıyor. İnsanlar da hiç sorgulamıyor. Adam yapıyor diyorlar. Yol yaptı, köprü yaptı. Yani çok zor olacak ama umarım bir değişim olur.
Tunnel auf und also er hat immer, immer irgendwelche Joker in der Tasche, wo die Leute auch gar nicht hinterfragen und sagen, ja, das macht er doch. Er macht doch da die Straßen, er macht doch da die Brücken und so weiter. Das wird wirklich sehr schwierig, aber ich hoffe, dass es endlich mal zu einem <laughs> Wechsel kommt.
Nach dem Erdbeben, also katastrophale Erdbeben,
Depremden sonra daha da güçlendiler. AK Parti bence çok iyi çalıştı.
also AK Parti hat selber sehr gut gearbeitet, würde ich sagen, ja.
Artı puan kazandı. Başka devletler yapamazdı bunu. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan.
Dafür hat er Pluspunkte, ja. Und dann, was er gemacht hat, da kann jeder Staat nicht überwältigen. Deswegen ist ein Recep Tayyip Erdogan.
Hangisi? Ich wünsche, wenn es besser ist,
Türkiye hakkında kim hayırlı olacaksa o kazanır umarım.
die gewinnen. Egal ist welche. Hauptsache es für uns türkische Partei es gut geht.
Umudum da yok, sana söyleyeyim. Çünkü Sydney'de 720 tane AKP'ye mühürlü oy çıktı. Bu her yerde olabilir. İkincisi, madem güvenli seçim istiyorsun, koy kamerayı, canlı yayın yap. Millet görsün. Her partiden getir 3 tane adam, koy oraya. De ki kardeşim 24 saat adamlarınızı değiştirerek bekleyin. Olmaz mı? Niye yapmıyorsun? Çünkü sen hırsızlık yapmak istediğin için yapmıyorsun.
Vallahi bilmiyorum. Hiç oylarına sahip çıkarlarsa CHP'nin kazanacağına inanıyorum. İnşallah oylarımıza sahip çıkarlar.
Bence yine AKP kazanacak. O görüşteyim. Neden? Çünkü çok güçlüler. Çok güzel organize oldular. Öyle düşünüyorum. Düşünsenize, devletin başındasınız. Doğal olarak bütün güce sahipsiniz. CHP'nin maddi manevi o kadar büyük gücü yok.
Pazartesi gününden itibaren yurt dışı oyları İstanbul'a gelmeye başladı. Türkiye'yi kimin yöneteceği 14 Mayıs'ta belli olacak.